Amacımız, ortak amacımız yani ekoloji mücadelesinde beraber yürüdüğümüz
Toplumsal muhalefeti örerken coğrafyamıza sahip çıkma, yerel halkın ihtiyacı olan bir çalışma üzerinde ve bu devasa rant projeleri, barajlar ve benzeri durumlar hiçbirinin yerel halka hiçbir faydasının olmadığını, aynı zamanda Kürdistan'a da hiçbir faydasının olmadığını da çok çok iyi bilenlerdeniz. Bu anlamda bu tür çalışmaları yürüten devlet şunu esas almıyor. Bu devasa barajların bu coğrafyaya verdiği zararları, bu iklim koşullarına, bu ekolojiye ve bu halka yerinde göç ettirilen bir halk gerçekliğiyle kendisiyle birlikte geliyor bu barajlardan. Aynı şekilde Munzur Vadisi de bunlar için çok iştah kabartan bir yerde duruyor. Defalarca barajlar ve hidroelektrik santralleriyle devletin ilgili kurumları, özellikle devlet su işleri, su işleri dediğine bakmayın, sürekli kıyım, katliam, doğa tahribatı üzerine kendine perspektif çizmiş bir DSİ gerçekliği var Türkiye'de.
Bugün ülkemizin başına bela olan bu siyasi iktidarın bu su kanununun kesinlikle çıkarmaması gerektiğini düşünüyoruz. Önümüze gelecek olan su kanunu suyu bütünüyle ticari bir meta haline getirecek. Su hizmetlerinin piyasalaştırılması yolundaki eksik olan halkaları tamamlamaya yönelik bir takım o altyapıyı sağlayacak niteliklere haiz. İnceliyoruz su kanunu. Onunla ilgili çeşitli etkinlikler düzenleyeceğiz. Görüşlerimizi kamuoyuna açıklamış olacağız.
Doğayı, doğanın üzerindeki bütün bitki canlıları, bitkileri, börtü böceği ama aynı zamanda yaşamın yani bir parçası olan yeraltı sularının kirlenmemesiyle alakalı da bir plan, bir çalışma üzerinde yürüyoruz. Bundan kaynaklı da yapmış olduğumuz bütün faaliyetler, paneller, çalışmaların her biri bunun üzerindeydi. Bugün de konu su olması aslında çok dikkatimi çekti. Çünkü su sadece insan merkezi politika olarak görülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Tersine diğer yaşamı, diğer canlıların yaşamı, yaban yaşamı, doğa, bitki, börtü, böcek ve her şey için çok değerli olduğunu düşünüyoruz.
Seyit Rıza Pire Welat, Ali Şeri Şere Welat. Seyit Rıza Pire Welat, Ali Şeri Şere Welat. Biri biri, tiri tiri, kurdu kurdu, şore şore. Biri biri, çili çili, kurdu kurdu, şore şore. İlla dina ramekeri, radina de şore şore. İlla dina ramekeri, radina de şore şore. Koye dersim vare mao, Kurdistan velatê ma. Koye dersim vare mao, Kurdistan velatê ma.
Hey,